Abi Tomb'a girelim mi yoksa işte
Tomb'a
Uğrayıp quest'ini bitirelim.
burada da Tomb deyip dönelim mi?
Çok uzun abi herhalde o tomb işi. Bence uğrayıp uğrayıp şey yapalım yani quest'i alalım.
Bayağı uzun evet. Tamam. Ee, bir tane pitonla aşağı ineriz ondan sonra yukarı çıkıp.
İneriz olur var pitonumuz.
Tamam. Sonra pitonla da çıkarız aynen yukarıya döneceğimiz zaman buraya.
Olur. Buradan mı gidiliyor?
benden ayrılma Cem.
Ayrılma.
Ay, ayrılma.
Burada da bu arada ha, orada paramız olduğu zaman gün paramız olduğu gün hani vardı ya abi böyle kitaplar satıyorlar.
Training Grounds diyor. Bu ne ki? Aa, gelmiştik buraya. Tamam, doğru.
Aynen orası orası.
Biz şimdi Tomb'u bulduk. Yerini bulduk diye mi geliyoruz buraya demek için yani.
Parmakla böyle göstereceğiz. Al burası diye.
Nahaboro.
Tam
Nahaboro.
Nabura diyeceğiz.
önümüzde üstümüze koşacak olan adamlar var.
Var gerçekten.
Onlarla kavga etmeye gerek yok bence.
Onlardan evet
Bir yavaşça yürüyelim
Aa,
uzaktan uzaktan.
gitsinler.
herkes üstüme koşuyor demekten vazgeçti. Gerçi o hayvanlarda diyor onu, değil mi?
Evet.
Abi bu arada öyle demesinden dolayı hayvan gibi lafın şey yapmaya yani yemeğimiz oldu.
Tabii.
Her yer yemek oldu.
Oldu oldu tabii. Şimdi bu oldu mu?
Güzel oldu yani.
Bulduk mu?
Bence bulduk. Aynen.
Bulmuş olmamız lazım.
Tamam.
Bulduk.
Report. Başında da birisi var.
Burada bir de Mika, Mikanglin var burada.
Tomb'un bakanı.
Mikanglin'le konuşuyor muyuz?
Mikangrin bir şeyler alıp satıyor.
Tomb bakanı.
Bakabiliriz. Grease ve Rope var.
Bakıyorum.
Cloth da var.
Torş.
Bence hepsini alalım bunların. Cloth'u kesin alalım abi. altı tane var sadece.
Al abi. Al al sen gerekli düş olduğunu düşündüğünü al.
Lazım yani.
İnsanlar buraya buraya giren çıkamaz diyor.
Ee, sen de
Yani ben torchları alabilirim. Daha sonra nasıl olsa lazım olacaksa.
Bende hiç kriz yok. Hiç kriz yok.
ben de rope aldım.
Çalın diye bağırıyorlar.
Grease.
Abi Grease'i ortaya koydurttuk ya sana. on dokuz tane oldu şimdi. on tane de cloth'umuz oldu.
Çalın diye bağırıyordu ama geçti.
Yani doksan beş lira yüz elli beş on tane torçu çalmak.
Hayır hayır.
C- cesaretin var mı aşka?
Abi buraya girerken yaparız o işi.
Ha bir de ne gerek var o?
Buraya girerken yaparız o işi.
Ha, girerken çalar gireriz, içeride unuturlar. Biz içerideyken unuturlar.
A- Aynen. Bu herif kapıda elinde torçlarla bekleyecek biz yani. Hiçbir manası yok şu anda çalıp gezdirmenin.
Tabii tabii sen buradan kal, torçlarla dur.
Ama almadım.
Burası nasıl bir yer bu arada? Böyle yılan, Günüşen sembolü mü bu?
Evet.
Neydi Günüşen sembolü? Yanan güneşi, ne gezegeni zırhlı avucunda tutan nasıldı Cem?
<laughs> Onu bilmiyorum abi. Onu Mehmet'e sormamız lazım.
Abi bir geze, ben hatırlayacağım dur şimdi.
Yani sen hatırla o zaman.
Zırhlı bir e, eldivenle yanmakta olan gezegeni tutuyor. O eldivene de yılanlar sarılmış.
Sarılmış tamam.
Günüşen'in simgesi öyle bir şeydi. Muhtar olarak muhtar olarak seçimlerde aday olduğunda o logoyla girecekti.
Bu bir kısmı.
Onu hatırlıyorum yani.
Logoyla evet. Evet.
Ee, abi buradan dümdüz aşağı inip Matthias Lund ve Haven yapabiliriz isterseniz.
Demek burada Günüşen çıkacak.
Yapalım abi.
Bence yapalım.
Ha, geliyorlar.
Şuradan zaten iniş var.
Matias Lund şu aşağısı mı?
Doğu.
Benden,
Dümdüz önümüz işte.
Evet.
benden ayrılmayın.
Senden ayrılmıyoruz.
Matias Lund, Matias Lund.
Abi işte boşuna dayak çıkıyor, boşuna kavga çıkıyor, onu söyleyeyim.
Kaçalım oradan, arazi olalım.
Herkes farklı arazilere mi olsun? Özgür'ü yakaladı bence.
Hayır.
Ah, kaçıyor Özgür.
<laughs> Hayır, kaçtım.
Eşeklerle kaçıyorlar. Cem arkadan dolanıp oru aldı.
Kaçtım, Cem de oradan loot'u o işte takım çalışması.
Oğlum hiç boş yok bizde ya.
<laughs>
İşte <laughs> Cem de bak gitmiş oradan
Yeminle hiç boş yok yani.
Oynuyoruz bu oyunu.
araklıyor falan.
Biri kovalarken öbürü arkadan gidip oru aldı falan yani.
Nerede bu herifler? Oyaladım abi.
Bravo.
Oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar.
Biz hırsızız arkadaşım.
Özellikle el lazımdı yani.
Haydut muyuz yani? Evet. Aha, Matias Lund burada. Old Lighthouse burası herhalde değil mi?
Ama bir dinlenelim. Bir dinlenelim, dinlenelim, dinlenelim.
Dinleyelim, dinleyelim, dinleyelim.
Bilmiyorum.
Her şeyimiz yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Yapacağımız bir şey yok.
İyiyiz. Aha.
Lekeli var. Tamam.
Yani mesela Blacksmith olsaydı kolay da şu an bir sürü bir şey yapmak isterdik ama onu daha
Çok şey yapmak isterdik Blacksmith olsaydı abi. Şu anda
<laughs> Bir tane sorun var.
şehre gidince.
Halil orası değil diyor. Yani yanlış yerde olabiliriz. <laughs> Öyle bir sorun olabilir.
Oha, o olabilir tabii. O olabilir. Onu, onu bir keşfedeceğiz.
yok ya, tam önümüzde abi. Doğru geldik.
Yani yanlış quest'e gelmiş olabiliriz ama o yakışır zaten, yakışır yani.
Matias Lund'a koşuyoruz. Doğruyuz.
Yani neden olmasın. Korseledim ben.
Biz bir yere geldik abi. Yani doğru yere mi değil mi? Matias Lund'dur ya.
Yani
Yok yok. Doğru, doğru. Matias Lund'a kesin doğru geldik.
is, istediğimiz yere gelmemiş olabiliriz ama
O kesin.
Ama bak Halil'in bir diyeceği var şimdi.
olmamız gereken yere geldik yani. Evet Halil Bey.
Halil'in bir diyeceği var. Ne diyormuş? Dur, daha yeni katıldı, konuşuyor.
O kule başka bir şey. Onlar alakası yok. Aa, Halil bir şey söylüyor.
Kehribar diyor. Bak bak bak.
Zaten bak beraber geldik diyor. Kehribar da şey yaptı diyor.
Abi Kehribar herif evet. Fingers crossed it's a good sign.
Alıştı diyor buraya diyor.
S- Kehribar da alıştı, ben de alışıyorum diyor. Bence celebrate. Make a big deal for inter.
Abi bir dakika ben ben size bir saniye bir
Bence oturup Kehribar'la biraz konuşsunlar bu konuyu.
<laughs>
Daha
saniye bir saniye
Oo, tamam.
iyi gibi sanki.
şimdi bu, bu paşa ben de ben size sıradan söylüyorum arkadaşlar.
Evet.
Seçenek bir.
Evet.
Çok mutlu olup herkese bu da benim kardeşim Kehribar diye tanıştırabiliriz. İsterseniz.
Evet, gerek yok. Evet.
İkincisi Sinan diyor ki abi ne tanıştıracaksın herkese? Gerek yok. Sen bizim samimi arkadaşlara tanıştır diyor. Böylece Kehribar'ı daha samimi bir gruba tanıştırabiliyoruz. Abi buyurun evet bu da Kehribar falan diye. Veyahut bunların hiçbiriyle ilgilenmeyip Kehribar'la yan yana oturup abicim nasılsın, iyi misin vesaire diyebiliyoruz.
Bence bu. Ben üçteyim.
Abi Halil oradan bir şey diyorsa desin. Bence yoksa Kehribar'la oturup biraz konuşsunlar en güzeli bence de.
Bence de. Oturup bir konuşun yani.
Bir konuşsunlar yani.
Bu konuyu bir...
<laughs> Yok galiba.
Halil bir diyeceğin var mı? Halil yazıyor.
İki diyor hayda.
Bence iki diyor abi.
En, niye?
O zaman o.
Arkadaşları tanıştır diyor. Halil, Halil ne diyorsa o.
Overkill'in şeyi fikri. Peki. Overkill'i, Hauldin ve N C A ile Paşa'nın arası iyileşti.
Hiçbir şey olmadı. Bravo. Hemen arkadaş hemen hemen samimiyet kurdu.
Allah Allah.
Bravo.
Ben ben oturup Kehribar'la Paşa'nın konuşmasını izlemek istiyordum ama Paşa gruba hemen entegre oldu hemen.
Kısmet.
Sosyal böcek diyor.
Çok iyi.
Gerçekten.
Abi sosyal böcek. Sosyal böcek Sinan.
Overkill, Hauldin, N C A hemen geldi Paşa'ya aramıza.
Herkesi, herkesi seviyor. Hadi gidelim.
Aferin paşa, güzel.
Ha, yerini buldu herif hemen yani. Demek elitist pislikler değilmişiz bu, bu, bu grup olarak. Nereye gittik ha bu?
Özgür yanlış gidiyorsun abi.
İşte ha ben bu Lighthouse'a giriyordum.
Evet.
Halil orası yanlış dedi oymuş. Adam doğru söylüyormuş.
Evet.
Evet abi Matias Lund'u ben görüyorum ve
Benden ayrılmayın.
Şimdi bu kombatı yani nasıl yapacağız, bir de öyle var yani.
koşuyorum kendisine doğru.
Vuracağız.
Evet ama tam olarak öyle değil yani.
Lakin ki öyle değildir.
Gel gör ki öyle değildir yani. Evet, Cem yine sızıp taşı aldı yerden.
Selamun aleyküm abi.
Yani
E, giriyor muyuz abi? Bu zor bir kombat.
Evet.
bir save edebilir miyiz?
Edemeyiz.
Selam abi.
<laughs> Merhaba abi.
Abi, o elindeki ne güzelmiş. Onunla nasıl vuruyorsun? Biz de vurabilir
O
<laughs>
miyiz?
elindeki inen.
Ne şekilde vuruluyor?
Elindeki inen.
Save edelim. Yani burada save edelim.
Edemedim. Herhalde içeride save ederim.
E, otomatik save ediyor abi zaten.
Edemedim diye gittikçe ilerle. Tamam abi, okey, o zaman fight.
Auto save vardır herhalde.
Kafa. Yani ben adamın arkasından götüne doğru, yani beline falan geliyoruz. Dev bir adam bu. Kafa atacağım ben arkasından beline doğru yani.
<laughs> Beline kafa at işte abi.
Herhalde. Dev adam yani çünkü.
Elites are unique enemies who act more than once during a round. Peki.
Evet.
Baksana abi herife. Maşallah.
Gerçekten dev bir insan ya kendisi. Elindeki o
Şimdi abi bu adam durmadan oynuyor.
Şimdi şimdi
O
sürekli oynuyordu
burada
kesin.
değil mi bu herif?
bir kere bir, bir söylüyorum. Gauldi'nin no- nerflenmesinden ötürü bunu ben durduramıyorum artık ona göre.
Öyle mi?
Evet, Spear Wall bunu durdurmuyor artık. Bilginiz olsun.
Spear Wall durdurmuyorsa o zaman vura vura öldüreceğiz.
Aynen.
Ne yapalım? doksan doksan sekiz. Hepimiz oynadıktan sonra mı oynuyordu? Yok. Şöyle aralarda oynuyor öyle mi?
Yo, sürekli oynuyor abi.
Yok abi. Sürekli.
Yok eder bizi bu adam. Niye soktunuz biz bu herife?
İçimize evet. Abi Cem dedi Legendary silah varmış, Serbülent'i alalım dedi. Olur dedi bize.
Weakening var. Bu weakening çalışır herhalde.
Aynen. Cem, Jammer aynen.
Ben ölmeden nasıl çalışmaz?
Çalışmaz, hayır. Çalışmaz.
Çalışır. Weakening çalışıyor. Weakening vurabiliyoruz.
Çalışmaz yani, şöyle çalışmaz, tek yiyeceğiz yani. Yani bunun atağını yiyorsan
yüzde elli düşürsek de mi tek yiyeceğiz?
Hayır, Weaken, Weakening koyarsan tek yemiyorsun.
peki. Tamam.
seksen iki vuruyor.
Ben herifi
Ha, okey.
<laughs> Weakening koyunca Weakening koyunca kırk falan vurduğundan tek yemiyorsun.
Tamam. Tamam.
tamam ben işte adamı taunt edip iki tane yiyebilirim üstüme, sonra ölürüm.
Şimdi bunun abi bunun olayı şu aslında. Doğru oynarsan damage yemeyebiliyorsun.
Evet.
Evet.
Ama hani bu burada biraz bunu yapmamız, evet bunu yapmamız bizim birazcık açıkçası yani yani hani zor.
Öyle en son bir kere oynadık biz bunu. Zor.
Evet. <laughs> Oldukça zor yani bunu yapmamız.
<laughs> Sıkıntılı bir durum.
Vu- vuralım yani hani vurarak vurarak şey yapalım yani.
Vuralım bence, vuralım abi. Hepimiz darmadağın olacağız. Ben ama weaken edeyim.
Vuraraktan.
Bağırarak kaçabiliriz. Overwatch bu herifi durdurmaz değil mi?
Yok, durdurmaz.
Abi e, şöyle bir şey ta- tavsiye ediyorum size.
Ama Overwatch, pardon Serbülent, Overwatch herif sık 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 oynadıkça atabilir mesela yani.
İlk oyun ilk oynayacağımız adam e, evet.
Mesela.
Diyecektim ki ilk oynayacağımız adam yaklaşmasın. Çünkü o ilk diyor ki şimdi sana vuracağım diyor. O vuracağım diyen adam kaçabilir en azından.
Tam okçu atarsa ilk başta bir şey olmaz şu anda.
Evet.
Yani Gauldin'e gelecek mesela.
Ben bu adamı engage edersem engagement'tan çıkacak mı yani o hareketi yap?
Engage olmuyor bu adam. Bu adam engage olmuyor.
Ben engage etsem de olmuyor.
Onun bir olmuyor abi.
Hayır, hiç engage olmuyor bu adam.
Forces the target to engage falan yemezler diyorsun yani.
Galiba.
Yok.
Bence yemez ama istiyorsan dene.
Yok.
Bilmiyorum.
Hayır hayır yok, yemiyor bir şey yok. Kesin ben söylüyorum.
Peki ben Kaan'a bir emir verip bu herife ok atacağım.
Cannot be engaged or knocked back yani. Zaten.
Peki. Umut'la başlıyorum. Kaan'a emir vereceğim ama vermenin bir anlamı
Abi yani gerek yok galiba ya.
yok yok yokmuş. Yokmuş. O zaman uzağa gideyim.
Matias'a okunu at zaten çok vuramazsın sen e, Armor'a.
Vururum vururum. Vururum. Ee, Overwatch'u da yapacağım herhalde.
yüzde otuz gardı var.
Bakalım ne olacak.
Yap abi, evet.
Evet, iç açıcı bir damage değil.
Şuradan şeyimi de alayım. E vurdum, niye bir şey oldu? Olmadı diyeceğim.
Abi ya yavaş yavaş tamam işte.
Oldu.
Yani yapacağımız bu, yüz vuracağız herife.
Ağır ağır. Ağır ağır yani Cem. Bazı şeyler her zaman daha
Doğru.
Aç abi overlock'unu da.
yavaş. Overlock'umu da açtım.
Ağır yavaş.
Ağır yavaş. Bakalım nasıl ölüyormuşuz.
Tamam.
Devasa abimiz. Gauldin ölecek.
Şimdi Gauldin'e Gauldin'e gelip targetlayacak.
Gauldin'e gelecek.
O yüzden Gauldin'e oynamayacağım şu anda.
Tamam. Gelip targetlayacak mı?
Gauldin'den sonra targetlan Gauldin'den sonra targetlanacak adamın da oynamaması lazım.
Geri vuracak mı abi?
Yani Gauldin'e yakın.
Gelip oraya şey açacak ya. Nasıl çalışıyor? Sonra kaçacağız onu. Ki olduğu yere gelsin.
Evet.
Sonra biz onu kaçalım.
Şimdi ben mesela örneğin atıyorum mesela yani Filinta ile gelip buraya vurursam bence bir şey olmaz. Çünkü gidip Gauldin'e şey atacak o.
Evet.
Ben sana vururum atacak. Ben bir vuruyorum.
Vur bakalım. Dev abi ya gerçekten. İyi vurdu ha.
Yine ama biraz bir açılacağım şöyle.
Böyle böyle öldürürüz biz bu herifi ya. Raul Çak.
Güzel güzel.
Şimdi Gauldin'le oynayacağım ben.
Bence kaç
Şimdi
Tamam.
Raul oradan.
Gauldin'le bir vuracağım.
Tamam.
Batı.
Ifrık.
Sonra da iyice kaçmam lazım. Bir sonra gelecek adamın yani nereye istiyor?
Öbür tarafı kaç... Ha, kaçma. Tamam doğru. Doğru tarafı kaç abi.
Bir, bir yöne doğru kaçacağım, fark etmez.
Doğru. Kaç. Doğru.
Şimdi abi en yakın kim? Zügür galiba değil mi?
Monsieur.
Zülgür galiba.
Hı.
Zügür.
Zülgür galiba evet.
Şimdi Zügür oynamaması lazım.
Çünkü bana girecek değil mi?
Zaten o oynuyor abi direkt, sen turunu geçir.
Bana,
Aynen.
Targetladı.
beni judge edecek, tamam.
Şimdi Zügür'ün oynamaması lazım.
Şimdi sen kıpırdamıyorsun. Evet.
Tamam.
Şimdi mesela örneğin Tartujans veya Overkill vurup kaçacak bir yerlere.
Başkaları gelip vursunlar, evet.
Şimdi ben geri vurup kaçabilirim abi evet. Ben bir de Armor'a çok vuranlardan olduğum için müsaadenizle vuruyorum.
Evet. Güzel olur.
Buyurun.
Çok da yaklaşmadan kaçacağım çünkü sonra.
<laughs>
Hı! yirmi bir güzel.
Hı hı.
Ee, daha da bayağı yürüyüşüm var. Ben Valor da harcıyorum abi müsaadenizle.
Harca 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 harca.
Harca harca abi. Ha, içinden geçti.
Ne varsa harcıyoruz burada yani.
Tabii abi.
Tabii ki tabii ki.
Kaç.
Şimdi bu set ettiği zaman ben N C A ile gelip ona vurmayı planlıyorum şu anda.
Lahana
O şu an çünkü yani arkası var galiba şu anda sanırım.
Özgür darbeyi yer ama.
Ama Özgür yiyecek o zaman değil mi? Özgür kaçsın sonra yaparım.
ben abi ben bunu weaken, weaken edebilirim.
Özgür yesi. Abi hayır yok yok bir dakika dur. Özgür'ün doksan yedi hit point'i var abi. Hayır abi hayır. Bence e, yok. Şu anda arkası varken Cem vursun bence. Özgür de dişini sıkıp bir tane seksen yesin.
Tamam.
Ölmüyor çünkü Özgür.
Yeriz abi, brokoli tarlasında brokoli tarlasında ölmek varmış.
Tamam vuruyorum o zaman. Hadi bakalım.
Ih diye ineriz brokoli tarlasında. on dokuz.
Devam abi.
Arkası var evet.
Arkası var mı?
Aynen.
Arkası
Hadi Cem bitir burning. E öldü bu.
bayağı yani oldu gibi yani.
Ya hallettik bence bu işi.
Oldu, ben şimdi ölüyorum.
Ölmüyorsun.
Yok.
Aa altmış oha,
Sana çok vuruyor. Sen sekiz metre gidiyorsun.
Öl.
brokolilerle bir oldum.
Ölmedin.
altmış yedi. Ben N C A'yı taktım ama artık ölecek yani.
E,
Artık öldürüyoruz.
ben overkill'le öldürebilirim orayı.
Bundan sonra bir şey olmaz.
Abi
Öldür öldür.
Zannediyorum abi.
ben o Umut'la öldüreyim.
Öldür abi.
Ha, Umut oynuyor hala. Tamam, pardon.
Umut'la mı öldür?
Yok yok tamam, sen öldür.
Yok.
E, Paşa'yla da öldürebilirim ya.
Overkill öldür.
Bir dakika öldüremez. Paşa'nın silahı çoktan
yirmi bir vuramazsın herhalde ama.
Overkill deneyecek mecburen, evet.
Hayır, ikisi öldürecek abi. Çünkü bir dahaki tur zaten engage edecek yani. Bu öldürmese öbürü öldürür.
Tamam. Sinan hallet.
İşte bu kadar.
Helal.
Aha.
Hı.
Crit çıktı herhalde. Temiz iş. Abi bence oynadık yani. Bu kadar oynanır. Bravo.
Bu oyunu oynuyorsunuz bu oyunu diye achievement boşuna
Tabii tek darbe yedik abi sadece. Daha ne olacak?
Bir tane yedik.
gelmedi.
Serbülent'e de mor çıktı abi.
Serbülent'in de morunu, morunu yakaladık.
Hayırlı olsun.
O moru bir de bir göreydik ya.
Yakaladık morunu.
Benim zırhım biraz şey oldu. <laughs> Ben bir ara bir durum zırhımı bir <laughs> zırhımı bir tamamlamam lazım.
<laughs> Ama, ama böyle ağzı da yamulmuş böyle. Hani ağzı da yamuk. Benim zırhım bir şey.
<laughs> Şey oldu zırhıma benim.
kırk bir vuruyor abi. Çekiç kırk bir vuruyor. kırk bir vuruyor.
Neyse.
Y- yirmi vuruyordum ben. Bu kırk bir diyor.
Evet.
<laughs> Yok.
kırk bir mi vuruyor?
Bir de abi ko- onun onun güzelliği esas bir de abi koşmaya da veriyor. Yani anlatabildim mi bilmiyorum ama.
Dur bakayım dur. Koşmaya mı? Bir dakika, şu merak ettim.
Koşmaya vermek.
Nerede Tartujans? Görmek istiyorum o şeyi.
Ben şeydeyim abi, çadırdayım.
Tartujans. Lucilla değil mi? Kızının adı mıydı bu herifin bu?
N C'yi, N C, N C'yi biri çadıra koymuş. Benle Overkill'in arasına. Yanlış.
Two-handed Morningstar <laughs> bir de handle wrapped in human skin. İnsan derisindenmiş abi sapı bu şeyin. Morningstar.
Yani herifleri öldürüp herhalde derisini şey yapmış herhalde.
Öldürdüğü adamların derisini sarmış.
Dikkat.
Serbülent, bu senin eline çok yakıştı.
Evet.
Dikkatli, dikkatli tutuyorum.
<laughs> Dikkatlice tutacağım ben onu.
Şimdi abi bir de şey var. Bunu upgrade ediyorlar o şeyde.
D M'e şey diyen oyuncu. <laughs> Dikkatlice tutuyorum.
Dikkatlice tutuyorum ben abi. İki turda bir vurmak sana göre değil diyor.
Yok bence çok öyle iki turda bir vurmak. Niye derseniz.
<laughs> Çok çok Serbülent.
Onun çok güzel bir şeyi var.
Sonunda kullanıyorsun ya.
Senkronu var. Ee, turun sonunda oynuyor Serbülent. Herkes oynadıktan sonra.
Abi
Aynen. Ve de Relentless Charge da çok iyi çalışıyor bu abi.
Gidiyor koşuyor. Koyuyor ve ilk oynuyor ondan sonra da bir de.
bence Kuğu Gölü, Kuğu Gölü balesi çalarak yapmalı ama bunu yani. Yani her
Aynen.
Bir de Relent- Relentless Charge da çok iyi çalışıyor bu.
ne? Tamam.
Evet abi.
Yani böyle hani çünkü giriyorsun yerine, tam adamları sıkıştırıp açıyorsun. Tur başında vuruyorsun.
Evet.
Vur, yani daha sağ kaldılarsa içlerinden geçerek çıkıyorsun.
Tamam.
Evet, evet.
Düşman ordusunu Ser Tartujans artık yok edecek. Tamam.
Evet, o tek başına öldürecek. Biz de alkışlayacağız artık.
Bir de <laughs> alkış tutarız arkasından. Tamam, olur.
Evet.
Abi yine pip, pipi gelmiş yine.
Abi şeye gidelim. Upgrade edelim. Silahı upgrade edelim.
Recklessness gelmiş Özgür senin için.
Sakin olun abi. Bir kere Serbülent'in ne dediğini anlamadım.
Ama o
Neye gelmiş?
Pipi gelmiş sana abi. Recklessness gelmiş.
Aa, pipim gelmiş. Son derece reckless'ım.
ama o bu abi bunlar çok önemli bir şey değil bu arada. Aklınızda olsun. Yani on beş olmuyorsa toplamı yani sürekli
Önemli.
Doğru.
bence bakmamıza gerek yok bunlara.
Aa, aa. Sonra toplarız diyorsun öyle mi?
Daha yani toplandığı zaman toplamak kolay olur.
Toplandığı zaman toplarız. Tamam, zaten başka yok.
Anladınız siz onu.
Bana sen şimdi ne dedin? Upgrade edelim. Upgrade'i nerede yapacağız?
O onun silahını o kitap satan adamlar upgrade ediyorlar. Parayla yanlış hatırlamıyorsam.
Şu Brotherhood,
Brotherhood'dakiler evet.
Brotherhood'da yazdım ama.
Brotherhood. Temizlikçiler loncası mıydı?
Brotherhood'daki evet.
Neydi onlar?
Onlar öbürüydü galiba ama olabilir de. Yani onlar olsun.
Yani burada bir şey yapamıyoruz şu anda.
<laughs>
Yok, burada işimiz yoktu abi zaten. Sen şeye bakalım diye girdim.
Doğru, senin çok killcine bakacaktık.
Silaha bak. Yes sir.
Evet.
Tamam Ludmil'i
Şimdi burada Haven'a gidip son quest'i alıyoruz ve
Bence aynen. Süper.
tamam. Son quest'i alıyoruz. Gidip zaten şehirde bir combat'tı değil mi son quest?
Özgür ters yere gidiyor. Ya biz senden ayrılmıyordum abi.
Benden ayrılma Serbülent. Ters yöne gidiyoruz de bari. Hani kendini bil bari yani.
Biz, biz Cem ters yere gidiyor, ben onu tutmuyorum.
Aa ne oluyor be?
<laughs> Aha, üstü işte Cem elini vicdanına koy.
Lan. Abi vallahi üst, üstüme geldiler kurtlar.
Üstüne geldiler mi? Ya ya
Cem gerçekten ne oldu böyle?
Vallahi geldiler yani.
ya ya.
Ne yapayım?
Upgrade ederken dikkat et, boyunu aşmasın diyorlar.
İşte başkasına olunca üstüne gelmiyormuş gibi gözüküyor ama üstüne geliyorlar.
Evet, level'ından yüksek olmamak lazım.
Boyunu aşmasın upgrade'e dikkat et diyor Serbülent. Chat.
Hı hı.
Nerede bu herifler ya? sekiz taneler.
Ha.
Diğer dörtlü nerede? Arkada. Ben o dörtlüyü tutarım.
Ha, bu arada bunun konu da çok büyük ha. Daha büyük bir konu yani, onu söyleyeyim.
Abi şu ortadakileri temizleyin işte ya.
Tabii. Baş üstüne.
Ben önce oynayacağım ama. Ki şey yapayım. Ben Umut'la burayı bit ikimiz tutmaya çalışacağım. Bakalım ne oluyor. İlk iki olur abi.
Ben de geleyim oraya yardım edeyim abi.
Abi
Hani aşağıyı Serbülentler halleder yani.
Aşağı Serbülent tek başına da halleder zaten.
bence zaten artık yani Sinan'la ben aynı yeri halletmeyelim yani.
Siz halledin yani, bir şey yok.
Gerçekten.
Yani nasıl istiyorsunuz veya bilmiyorum.
Sen yine hobi olarak
Çünkü sen oynaya sen oynayamayacaksın yani öyle hemen. Yani atak atağın evet atağın çalışmayacak.
Bence ben oynayamam zaten bu kadar, evet. Bu benlik bir şey değil yani.
Tur sonuna gelirse o zaman oynayacaksın. Veya hani içinden koşabilirsin istiyorsan tabii. Tamam, o kurtu sen vurup öldüreceksin zaten riposta.
evet evet şimdi o bana beş, ben ona bin. Tamam.
Aynen.
Bir de Umut'la da şu işi yapayım da.
Çok temiz. Tabii.
Onlar oynayana kadar bir sürü de atak yapmış olurum böylece.
Şurada ama paşaya koşan bir kurt var aklınızda olsun.
Nerede?
Abi onları ben bir durdurayım isterseniz ya. Evet o yani ayrılmadan ben oraya bir gireyim ya.
Aa, iki tane oynuyorlar. Tamam tamam.
Onlar oynasın, nasıl olsa Umut'un vakti var yani.
Sen yok et abi orayı, tamam. Sonra Umut oynarım
Hayır ben
Öbürleri oynamıyor.
ben.
oraya oraya Sinan bir şey yapsın.
Evet. Rondo.
Sinan oraya bir aynen.
Rondo tabir ettiğimiz, evet.
Ha.
Edemedi mi Rondo?
Yok benim benim şey sorunum var abi.
Alfa'yı tutarız ya, bir şeyler yaparız yani.
<laughs> Senin, senin sorunun var.
Be- ya dönerken benim şey sorunum var diye yani bağırıyor.
<laughs>
Dönüyor o sana.
Her şey çok geç geliyor abi, öyle söyleyeyim. Yani düğmeye basıyorsun mesela üç dakika sonra geliyor. Sonra da yürüyor adam.
Lag mi var?
Yürümüyor da kayıyor.
Ha, lag var.
Lag oldu diyor demek.
Lag mi bilmiyorum da.
Lag işte yani. O da.
Makine ısındı diyebiliriz isterseniz. Tamam abi, bırakalım Sinan'ı burada.
Ha, ma- makinen ısındı. Yani
Sen istersen o
Yok canım bir şey.
duralım.
yukarıyı
Wartales makine ısıtmaz da. Abi zaten quest'i alalım. Ee, ana kombata başlamadan duralım diyeceğim. Çünkü saat
Tamam tamam.
bana uyar.
bir buçuğa geliyor burada.
Siz bilirsiniz.
Tabii tabii duralım da şu anda da istersen duralım, makinen çökecekse.
Ben okeyim.
Yok ya bir şey yok, dalga geçiyorum.
Tamam peki.
Makine ısındı.
O zaman oralar tamamsa ben Umut'un işini hallediyorum.
Sen buralara doğru.
Umutçuğum bir kere Kaan'a emir vereceğim. Doğru. Şimdi sen bu oku at bir kere. Önce okunu at. Kaan'a emrini ver.
Gör.
Bir dakika, oradan veremiyorsan git ver. Kaan'a emir vermediğim kombat geçmeyecek. Kaan'a bir emir vereyim.
<laughs>
Çünkü Kaan'a emir vermektir.
Bir olay.
Abi Umut oradan oh diyor, tamam. Sonra da
Kurt'un da yani gözüne baka baka Overwatch açıldı yani, helal olsun.
<laughs> Aa, senin
Dibine girdi Overwatch açmak için. Ben bir emir vereyim mi ister misiniz? Bir valör vereyim.
emir mi? Ha, valör ver.
Emir demiri.
Ben çünkü ben Umut'la şey yaptım çünkü.
Galvanize demek istiyorum. Emir değil yanlış söyledim.
Son derece bol bol harcadım valörü.
Sen Umut'la bir şey yaptın aynen. Yani. <laughs>
Kaan'a o emir verilecek abi.
Belki bana gelir.
Aa bu böyle çalışıyor mu ya?
Tabii abi.
Tabii tabii.
Kaptan da duble emir aldı.
Yüzlerce yapılıyor.
Ne oldu yani?
Aynen.
Ya bu gitti.
Yüzler inen oldu.
Bir milyon tane valör kazandık abi işte.
Paşa'yı oynuyorum abi. Ben karşısındaki kurt ona gelmeden paşa vursun.
Al- Alfa'yı tutmayayım mı Alfa'yı?
Bu bir, bir değil mi?
Öldürmezsin sen.
Tactical Order bir harcayıp bin alıyoruz karşılığında.
Ha tut abi. Tut buyur. Aa ben ama e, kaptana verin ama o bana gelecek ki Cem. O harcadın onu. Ha sana geldi mükemmel. <laughs>
Üf.
Tamam abi onu e, gerek var mı?
Şimdi öldür paşayla.
Öbür tarafta oynayacak olanlara girişin isterseniz.
Yani ne, ne hiç nasıl istiyorsanız. Öbür tarafta çok bir şey yok. Yani ge- tamam okey. Bitti ben. Nasıl istiyorsan öyle yapak.
Oynayan adam olur yani ne bileyim.
Of. Çirkin.
E tamam ben paşayı şey yapıyorum abi.
Aynen.
Orada bir paşa alfaya bir dursun.
Al sana.
Hoş.
Kötü.
Direkt no'ya basmak çok iyi burada.
<laughs>
<laughs>
Ben No'ya basar ki ben No'ya götürürken mouse'u biri basıyor. Bir heyecanla bekliyor biri orada.
Cem Cem abi orada her zaman no'ya basıyor. Cem hiç acımaksızın. Kimde sıra? Kim oynayacak? Kim oynamadı?
Pardon ben space'e basmamışım.
Ha bu bu oynamamış. Konuşma.
Değil yani. Oldu.
Umut da çok value çıkardı bu tura.
Gerçekten güzel demiş buraya.
Güzel vuruyor. E tamam abi, Serbülent olmadan da yapıyoruz. Bir dahaki bir arada ser, biz hiçbir şey yapmıyoruz. Her şeyi Serbülent yapıyor, combat
Serbülent'e
Yok,
yapmak lazım.
bırakıyoruz diyorsun.
Serbülent her şeyi yapar yani de şu anda. Burada bu arada bir sorun oluyor şey olunca. Force etmek lazım bunu. Yerde inventory'de item bırakıp şey yapmaya çalıştığın zaman problem oluyor.
Şimdi Serbülent şeyin ne durumda?
Neyim?
Bilgisayarın oynayamıyorum falan diyordun ya.
Yok ben dalga geçiyorum. Wartales bilgisayar hızdan şey yapan bir şey değil. Sadece çok müthiş lag oluyor maçta bir sebepten.
Abi o şeydendir. E, Alberta'da yaşadığın için, ikinci dünya, üçüncü dünya ülkesinde yaşadığın için
May the Eye grant us victory.
Heh.
oluyor.
Bir kere ben Alberta'da yaşamıyorum. Kendimize gelelim.
Abi Alberta'da yaşıyorsun da bir kere. Allah Allah şimdi. Neymiş, ne diyor?
Şu medicine'den alabiliriz ama çok da önemli değil.
Ah gözüm.
Bir şey yok yani.
Ah gözüm dedi galiba. Kimle konuşacağım?
Siz buyurun. Şu mor adam quest mor adamdı ama.
Anede ile mi? Mor adam, mor adamın quest'i.
I've been waiting for you. As a matter of fact, we all have.
Refugee leader ha.
After seeing everything
Fargaz.
Siz bizim için her şeyi çok yaptınız.
you've done for us lately, we've taken an important decision.
Önemli bir karar verdik. Daha da şey yapmanızı isteyeceğiz sizden. Verdiğimiz karar bu.
This room
Aynen öyle.
<laughs> Daha da güzel olur öyle diyor.
Madem ki çok işe yaradınız, düşündük ki
Madem bize çok yardım ettiniz, daha da yardım edin.
shown us that more than a roof over our heads, we need our
Bu karar verdik biz.
doğru.
dignity back.
Bunu iyi düşündük diyor sonra da.
<laughs> Biz onu düşündük.
We will leave this forsaken place and demand that Stromkapp treat us like the human beings we are.
Tamam. Evet.
We will not back down.
Aynen öyle diyor arkadaşlar. Bize bu kadar yardım ettiniz. Biz de düşündük.
Come and support us in this, as you have in our previous endeavors.
Bize daha çok yardım etmenize karar verdik.
Tamam, gidelim yapalım bu işi.
Tamam. O zaman size daha çok yardım edelim o zaman biz. Şimdi burada bir quest var mı başka? Bunun
Yok.
Ee, yok.
dışında bir şey var mı?
Yok bir şey.
Duralım dediğin yer burası değil mi Serbülent?
Bence şehrin oraya kadar gidelim. Son kombata başlamadan önce duralım.
Hayır, acaba diyorum öbür Tomb'a da gitme meselesi var ya, arada o Tomb'a mı gideceğiz? Sen ne düşünüyorsun? Yoksa Tomb'u yaparız. Şey, aman şehri plotu yaparız. Tomb'a sonra mı gideriz?
Evet.
Ha tamam. O zaman bir tane önemli konu var.
Ben öyle düşünüyorum.
Kooperatifin level'ını atlıyorum. Bir saniye lütfen. Constitution'ına kendini on yıl sonra nerede görüyorsun? Kooperatif dedim. O da dedi ki şurada görüyorum abi. Kuzey taraflarda bir çayır görmüştüm.
Şurada.
Orada görüyorum kendimi dedi.
Orada görüyor.
<laughs> Şehre gidelim ve orada kapısının önünde duralım diyorsun, öyle mi?
Yani, çünkü abi ondan sonra şehirde yani son kombatı yapıyoruz. Buranın senaryosu bitiyor. Şehirde yeni e, şeyler yapabiliyoruz. Beşinci level'da da gelmiş olacağız ciddi bir kısmımız en azından diye düşünüyorum.
Tamam. Ondan sonra da Tomb'a gideriz diyorsun.
Aha, aynen.
Tamam.
Yani orada Blacksmithing'imizi de yaparız.
Bir kere benden ayrılmayın da.
O son kombattan çıkan mallar da gelir.
Öncelikle benden ayrılmıyorsunuz her şeyden önce.
Katılıyorum. Katılıyorum. Benden ayrılmayın.
Ben yine tıklayamadım bir yere.
Katılıyorum.
Gitmeyin oğlum bak. <laughs> Allah Allah.
Abi Cem çok kaçıyor. Ben
<laughs>
Kaçıyor.
onun peşinden gidiyorum ama
Katılıyorum. Katılıyorum diyerek koşuyor herif o tarafa doğru ya.
Katılıyorum.
ama gülmekten değil mi? Kötü, kötü Cem'den.
Yoldan yüzde yirmi hızlı gidiyoruz bu arada. Ona göre yoldan gidin yani.
Ne işim olur yolda ya? Abi ben
Özgür'den yüzde yirmi daha hızlı ayrılıyorum diyorsun.
ben o bir önce oynadığımız yamyam kebabı yüzünden yollardan biraz korkmuşum.
Aynen.
Mümkün olduğu kadar yolda gitmemeye çalışıyorum.
Abi orada bizi yani bizim oyunun ortasında patch etmeleri çok çok bozdu bizi.
Evet tabii. Tamam, burada duralım artık.
Yani oyunun ortasında.
Girme girme Cem. Girme girme Cem.
Tamam. Girmedim.
Tamam.
Durdum.
Bence burada iyiyiz.
Oyunu da burada bırakıyoruz.
O, o oyunda bizi çok bozdu. O oyun ortasında patch edip bu suspicion nedir? dört yüz elli oldu, ne yapıyoruz şimdi filan diye basmamız tuşlara bizi bitirmişti yani.
Evet ama yani o oyunda da abi adam yiyorduk lan zaten yani. Yani o bam bam <laughs> dere geçerken at değiştirdik.
Dere geçerken e, ama at değiştirildi yani orada biraz.
Bilmiyorum abi, yakaladığımız gardları yediğimiz bir oyundu. Neyse burada duruyoruz.
Evet.
Bundan sonra şey plotu bitiriyoruz ve Tomb'a gidiyoruz. Var mı vasiyete diyeceğiniz bir şey arkadaşlar?
Ya çok fazla şey var burada. İyi baksınlar bir dahaki sefere.
Çok şey var abi.
Bir dahaki Cem,
Evet, çok şey var.
Bir dahaki gelecek gelecek.
Serbülent ve Özgür iyi baksınlar yani.
Ne demek çok fazla şey var?
Abi yeni zırhlar, yeni level silahlar, iyice bakmak lazım yani.
He tamam.
Halil'e baştan baştan şekil yapacağız Halil'e vesaire.
Beşinci,
Evet.
beşinci level olunca bir sürü şey kazanacağız. Halil'e baştan şekil yapacağız. Tomb'a gideceğiz. Bir sürü işimiz var. Tamam.
Yes sir.
O zaman Kaan'ı sandığa koyacağız.
Doğru.
Bak. O, ne, o nemliydi.
Bravo.
Önemli mi yoksa o nemli mi?
O nemli.
Sandık mı nemli? Orayı da anlamadım.
Nemli.
Kaan da önemli olabilir. Sandıkta kurusun demek istiyor olabilir.
<laughs> Sevgili Serbülent, sevgili Neca, çok sağ olun arkadaşlar. Tekrar kısa zamanda oynarız.
Teşekkür ederiz.
Ee, chat'e de teşekkür edelim. Bayağı dinledik dediklerini değil mi? Umut'u bayıltmamayı becerdik bu sefer yani.
<laughs> Abi Umut az önce şey diyordu.
Aha.
Beş defa arka arkaya doğru karar verdiniz. Vay canına falan diyordu.
Abi
Bak harikaydı.
Valla bilmiyorum.
harikaydınız diyor. <laughs>
Matias Lund da çok affeder yani böyle bale gibi böyle bir hani a- aktı böyle takım yani.
Abi evet. Hatta Serbülent'in müziği Kuğu Gölü balesi oldu.
Böyle döne döne fıt fıt fıt.
Serbülent'e Kuğu diyelim bundan sonra biz yani.
Aynen. Aynen.
Kendi
Çalışılmış
Uğur Gölü.
aramızda.
hareketler bunlar ama. Onu söyleyeyim.
Kuğu Gölü tartücansı.
Çalışılmış hareketler.
Evet abi kesinlikle.
Kuğu Gölü tartışansı. Pekala. Efendim bizi YouTube'da banttan izleyenlere de teşekkür edelim. Videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorumlar yazmayı ve patreon nokta com slash mösyö kanalına gelip destekçilere katılmayı da ihmal etmeyiniz. Burada duruyoruz. Önümüzdeki bölümde efendim artık bu sığıntılarla beraber Tiltren'i işgal ederken görüşmek üzere. Esen kalın efendim.